Herkese merhaba, izometrik alıştırmalarımızda bir sonraki örneğimize hoş geldiniz. Gördüğümüz gibi sol tarafta burada parçanın toplam genişliğinin altmış olduğunu görüyoruz. Burada ortada bir elipsimiz var, yani circle'ımız var. Bunun da yarıçapının on beş, yani çapının otuz olduğunu görüyoruz. Öncelikli olarak bizim sol tarafa doğru yaklaşık on beş birimlik bir line çizmemiz lazım. Ortadaki, yani çap değerine karşılık gelen alan içinde otuz birimlik line çiziyorum. Sonrasında da on beş birimlik line çiziyorum. Benim üç tane ayrı parçam var. Bunları kendime kılavuz çizgisi edinirken endpointleri sayesinde kolayca kullanacağım. Tekrar line komutumu aktif ediyorum. F beş ile düzlemimi değiştiriyorum. on altı birim yükseklik giriyorum. Geriye doğru otuz üç birimlik bir parçam var. Bu benim circle'ımın üst sınırı olacak. Sonrasında bunu altmış sekize tamamlamak için tekrar line komutumu aktif ediyorum. Ve geriye doğru otuz beş birimlik parçamı çiziyorum. Burada toplamda otuz üçe otuz beş birimlik iki tane parçam var. Sonrasında burayı yüze tamamlamak için, yani en alttaki uzunluğumuz yüz ya, burayı da yüze tamamlamak için bir tane daha otuz iki birimlik line atıyorum. Tekrar yükseklik giriyorum. Geriye doğru da yüz birimlik line'ımı atıyorum. Tekrar line komutumu aktif ettim. Sol tarafa doğru bir on beş birim daha gireceğim. otuz birimlik çapa denk gelen kısmı giriyorum ve burayı kapatıyorum. Yine üç tane parçam oluyor. Endpointlerinde mouse'unuzu biraz bekleterek ölçülerin uzunluklarını kolayca görebilirsiniz. Sonra kendime kılavuz çizgisi için bir tane line atıyorum. otuz üç birimlik parçamın endpoint'inden altmış birim uzunluk giriyorum ve böyle bir kılavuz çizgisi hazırladım. Yine aktif ettiğim line komutuyla bu on beş birimlik çizdiğimiz line'lardan yukarı ve aşağı doğru iki tane daha kılavuz çizgisi ekliyorum. Düzlem konusunda eğer sıkıntı yaşarsanız F beşi kısa yol olarak kullanıp bulunduğumuz düzlemden farklı bir görünüme geçebilirsiniz. Bu kısmı hazırladıktan sonra şu üstteki line'ımı siliyorum. Şimdi sırada kendime bir elips oluşturacağım. Buradan Axis End olan elipsi seçiyorum. IsoCircle'a tıklıyorum komut satırımdan. F beşe bastım, üst görünümüme geçtim. İki line'ımın midpoint'inden kendi circle'ıma center noktası alacağım. Yani biraz üstünde bekletip mouse'unuzu hafifçe kaydırdığınızda size extension çizgileri çıkartıyor ve kesişim noktasını gösteriyor. Bir kere tıklıyorum. Benim dairemin yarıçapı on beş. Buraya da on beş birimimi girdim. Sonrasında circle'ım hazır. T R Enter diyerek trimlemem gereken yerleri güzelce temizliyorum.
Alttaki line'ı da siliyorum. Burada benim iki parçalık bölümüm var. Bir tanesi line, bir tanesi circle'ın yarısı. Bunu copy komutuyla tam merkez noktasından aşağı doğru on altı birim kopyalayacağım. Tekrar F beşe bastım, yönümü düzelttim. on altı birimimi girdim ve hazırladım. T R Enter diyerek fazlalıklarımı yine temizliyorum. Parçamın ön tarafı hazır. Eğer emin olamazsanız Aligned ile parçanın kuadrantlarından ölçülendirmenizi yapabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz böylelikle. Gördüğümüz gibi çapını otuz aldık, ölçülendirmemiz doğru. Şimdi arkadaki kısmı yapmak için öncelikle tekrar line'larımı ve boyutlarımı kontrol ediyorum. Toplam genişliğimiz altmış, üst taraftaki parçamız kırk, yani bize geriye yirmi, ona on birimlik içeri doğru girmemiz gereken iki line kalıyor. Burada en sondaki parçamızın end point'inden aşağı doğru on birim içeri giriyorum. Aynısını sağ en alt taraftaki için de yapacağım. Ama orayı parçalı yapmadım. Eğer isterseniz bu noktayı uzatabilirsiniz. Fakat böyle bu tarz belirgin ölçülerle kendinize kılavuz çizgisi oluşturursanız sizin için ölçülendirme ve çizim daha kolay olacaktır. Yine sol tarafta yaptığım gibi önce otuz üçlük line'ımı çiziyorum. Sonra otuz beşlik, sonrasında da geri kalan otuz ikilik parçamı çiziyorum. Bu otuz ikilik parçamın end point'inden üst düzlemde on birim içeri giriyorum. Bu iki kılavuz çizgim hazır. Bunları yine line komutumla birleştiriyorum. Sonrasında bu onar birimlik parçaları silebilirsiniz. Line'ımızı geriye doğru yirmi birimlik uzatıyorum. Yine yirmi birim genişlik verdim. Yukarı doğru otuz dört birimlik bir yüksekliğim var. Tekrar F beş ile düzlemimi değiştirdim. otuz dört birimimi girdim. Üst tarafta yine yirmi birimlik genişliğim var. Sonrasında bunu aşağıya birleştirerek kapatıyorum. Aynısını sol taraf için de yapacağım. Burada toplam genişliğimiz kırk. Ortada yarıçapı on iki, yani çapı yirmi dört birimlik bir boşluğumuz var. Her iki kenara da on altı birim, yani sekize sekiz olarak eşit bölmemiz gerekiyor. Tekrar line komutumu aktif ettim. İçeri doğru sekiz birim giriyorum ve enter diyorum.
Geriye doğru yine yirmi birim genişliğim var. Enter dedim. Üst tarafı kapattım. Sağ taraf için de aynısını yapacağım. sekiz birim girdim. Geriye doğru yirmi birim ilerliyorum ve düzlemimi kapatıyorum. Bu ortadaki çizgiler kafanızı karıştırmasın. Bunları yine T R Enter'la temizleyebilirsiniz. Şimdi burada da bir circle kısmımız var. Bunun için kendimize kolaylık olması açısından alttaki line'ımızdan yukarı doğru, yani midpoint'inden bir kılavuz çizgisi alacağım. otuz dört birim bu parçanın yüksekliği, on iki birim de yarıçapı, yani yirmi iki birim yukarı doğru kendime midpoint'ten bir line belirleyeceğim. Circle'ımın dış kısmına denk gelmesi için. Arkadaki parçamı da tamamlıyorum. Yine karmaşayı önlemek için T R Enter diyerek fazlalıklarımı siliyorum. Şimdi ilk circle'ı yaparkenden hatırladığınız gibi yine line'ımı alıyorum. Üst tarafı da birleştiriyorum. Yine kılavuz yaratmak için kendime. Daha sonra buraları temizleyeceğiz. Axis End olan elipsi seçiyorum. Komut satırımdan IsoCircle'ı seçtim. Buradaki midpoint'imi baz alıyorum. F beş ile düzlemenizi değiştirseniz dairenizin yönü de değişecektir. Buraya yarıçap olarak on iki birim girdim. Şimdi sırada T R Enter'la fazlalıklarımızı trimlemek var. Gördüğünüz gibi üst taraftaki circular kısım da hazır. Bunu arka tarafa doğru kopyalayacağım. Copy komutumu giriyorum. Orta noktasından tutuyorum. Geriye doğru yirmi birim ilerliyorum. Yine kalan fazlalıklarımı T R Enter'la trim komutuma girerek temizliyorum. Parçamız böylelikle hazır. Ölçülendirmelerinizin doğru olup olmadığını görmek için de tekrar Aligned'ı alabilirsiniz. Genişliklerinizi, uzunluklarınızı ve yüksekliklerinizi belirleyebilirsiniz. Şimdi DimEdit komutuyla bu ölçülerimin biraz daha düzgün görünmesini istiyorum. DimEdit yazdım, yani Dimension Edit'e girdim. Oblique'i seçtim. Aynı yöne bakan, aynı açıya bakan ölçülerimi seçiyorum. Sonrasında Enter diyorum ve yüz elli derece açı giriyorum. Böylelikle ölçülerimizi aynı düzleme parçamız gibi oturttuk. Space'e basıp tekrar aktif ediyorum aynı komutu. Yine diğer ölçülerimi seçiyorum.
Enter'a basıyorum ve otuz birimlik açımı giriyorum. Ölçülerinizi böyle de düzenleyebilirsiniz. Bunlarla alakalı farklı renkler kullanmak isterseniz eğer, yine yukarıdaki Properties panelinden renkler atayabilirsiniz. Çizgi şeklinizi değiştirebilirsiniz. Yine Other kısmından Load diyerek dash'leri seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Eğer isterseniz de renklerini değiştirebilirsiniz. Normal Aligned ile emin olduğunuz ölçüleri kendiniz elle de girebilirsiniz yarıçap değeri olarak. Buradan Leader'ı seçebilirsiniz. Circle'ın midpoint'inden yarıçap değerinizi girebilirsiniz. Yine ben R on beş yazıyorum. Yarıçap değerimi. Sonrasında Close Text Editor diyerek çeşitli ölçüleri böyle ekleyebilirsiniz. Eğer bu da zor geliyorsa sol tarafta gördüğünüz gibi bazı center line'larımız var. Bu kesikli çizgilerimiz. Bunları da yine kılavuz çizgisi olarak çiziminizde bırakıp onların üzerinden de ölçülendirmeler yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.